Arkadaşlar, rating bar <clears throat> uygulamada kullanıcıya oylama yaptırabileceğimiz, puanlama sistemi oluşturacağımız bir tane view'dir. Bununla arkadaşlar kullanıcı bardaki değeri değiştirmek için bu şekilde ekrana dokunabilir, ya tıklayabilir ya da sürükleyebilir. Ekledik arkadaşlar rating barı. Bir ID vereyim buna. ID işte ne diyelim? Rating bar diyeyim buna. Rating bar. Bunun arkadaşlar yıldız sayısını, şu an 5 yıldız var ya varsayılanda. Num star'la yıldız sayısını değiştirebiliyorum. 4 yaptım mesela, yıldız sayısı 4'e düştü gördüğünüz gibi. 6 yaparsam değer 6 olur. Varsayılan da 5. Ben bunu 4'e düşürüyorum arkadaşlar. Num star yıldız sayısını veriyor. Rating değeri var arkadaşlar. Rating ise mesela 2.0 diyorum. Başlangıçta ilk uygulama açıldığında kaç tanesinin seçili olarak geleceğine karar veriyoruz. Mesela 2.5 diyeyim. 2.5 dediğim zaman da bu şekilde yarısı seçili olarak gelebiliyor arkadaşlar. 2.0 diyeyim. Başka nesi var arkadaşlar bunun? Step size'ı var. Step size'ında ise her tıklamada kaçlı kısımlarda ilerleyip yani adımları gösteriyor işin aslı. Mesela 1.0 dediğimde arkadaşlar her tıklamada mesela bir daha tıkladığımda 3 oluyor. Ama ben bunu 0.5 yaparsam, 0.5 yaparsam bir tıklama daha yaptığım zaman 2.5 oluyor. Bir tıklama yaptığım zaman 3 oluyor. Adımların boyutu diyebiliriz arkadaşlar buna. Hemen bunun altına bir tane buton ekleyeyim arkadaşlar. Bir iki özelliği daha var, onları da göstereceğim. Wrap content, wrap content. Tabi ne yapmam lazım? Orientation'ı vertical yapmam lazım. ID'sini btn gönder diyorum. Text'ini de gönder yazıyorum arkadaşlar. Bir de altta text view'im olsun. TXT sonuç diyeyim arkadaşlar. Bu rating değerinin sonucunu elde edeyim burada da. İçerisine ne diyelim? Başlangıçta sonuç yazalım.
Text'ine sonuç diyorum arkadaşlar. Çok ufak oldu. Bu şekilde uğraşmaktansa arkadaşlar gelip bunun text style'ını değil de text style'ı değil de arkadaşlar style'ını style'a geliyorum. Large yazıyorum. Bakın Base Text Appearance App Compat Large. Burayı tıkladığımızda arkadaşlar direkt bu large özelliğini alıyor. Ekstradan boyutunu arttırmak istersen de text size diyorsun. 25 cp yapabilirsin. Ne yapıyor bu? Bu App Compat Large'dan bütün özelliklerini alıyor arkadaşlar kalıtımla. Ama senin burada verdiğin ekstra özellik ne? Text size. Bu özelliği de buradan alıyor. Yani ilk baktığı yer burası. Burada text size ile alakalı herhangi bir değişiklik yapmazsan ne yapacak? Kalıtım olarak aldığı large stilinde text size neyse o size'ı kullanacak arkadaşlar. Stiller konusunda bunlara değinmiştik. Böyle uygulamayı bir çalıştırayım arkadaşlar. Bir özelliğini daha göstereceğim. Telefonumda çalıştırıyorum uygulamayı. O arada bakın arkadaşlar çalıştırdım. Başlangıçta kaç tane yıldız var? 4 tane. Kaç tanesi seçili? 2 tanesi seçili. Her adımda arkadaşlar buçuk buçuk gidiyor. Şöyle mouse'la sürükleyebiliyorum da arkadaşlar. Bu şekilde seçebiliyorum da. Hemen üzerine tıklarsam, bir dibini tıklarsam veya sürüklediğinde bu şekilde yarım yarım ilerliyor. Eğer ben bu step size'ı 1 yaparsam arkadaşlar her seferinde birer birer yıldızlar ilerleyip azalacak. Bir de şu var. Bir özelliği de şu arkadaşlar. Is indicator. Eğer is indicator'ı ben true yaparsam arkadaşlar bir çalıştırayım öyle bakalım bir de. Is indicator true olursa arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi tıklanmıyor, seçilmiyor. Yani kullanıcının müdahale etmesine izin verilmiyor. False olursa arkadaşlar yine eskisi gibi kullanabiliyoruz bunu. False yapayım. Ya da hiç kullanmazsınız. İsteğinize göre. Kullanıcının değer girmesi engelleniyor arkadaşlar is indicator'la. Evet, tasarım kısmı böyle. Hemen buraya geçiyorum arkadaşlar. Ne alacağım ben şimdi? Buradan bir rating bar. Rating bar. Adına ne diyelim arkadaşlar? Rating bar diyelim. Text view. Txt sonuç veya rating value diyeyim arkadaşlar buna. Value. Yanlış yazmışız. Başka ne var? Bir de butonumuz var değil mi arkadaşlar? Ona ne demiştik? BTN gönder mi demiştik?
Hocam işte text bence çizgi gösteriyorsunuz işte.
Onu söyleyeyim.
Kontrolleri ekledik arkadaşlar. Başlangıç değerlerini de bir oluşturalım. Rating bar. Find view by id r.id nokta neydi? Rating bar. Burada başka bir şey demişiz buna. Txt sonuç demişiz arkadaşlar. Zaten bu da bir text view. Alttakine buton btn gönder. Şimdi bir butona tıklayarak ona müdahale edeceğim. Bir de kendisine tıklayarak arkadaşlar. Yani rating bar'a tıklayarak. Hemen geliyorum. OnCreate'in içerisinde rating bar, rating bar nokta set on. Arkadaşlar bakın. Bu ne? Set on click listener. Yani rating bar'ın üzerine tıkladığında olacak olaylar. Bu ne? Set on rating bar change listener. Yani rating bar'daki değer değiştiğinde dinlenecek olaylar. Geldim içerisine new diyorum. Boşluk, ctrl boşluk. On rating bar change listener. Bu arkadaşlar rating bar bahsi geçen rating bar. Yani burada değişimi gösteren rating bar. Rating oradaki değer. Yani işte 4 ile arasında değer dedik ya, 2.5, 2.75 gibi ratingin değeri. From user ise arkadaşlar bakın burada boolean bir değer var. Eğer bir kullanıcı tarafından girilmişse true değeri verir. Varsayılanda gelmişse de false değeri verir veya başka bir yerden gelmişse de false değeri verir. Bu değerin kullanıcıdan alınıp alınmadığını gösterir. Hemen bunları txt rating value üzerinde gösterelim. 3 değeri kullanabiliriz arkadaşlar burada. Set text diyorum. Şimdi rating değerini göstereceğim. Rating değerini göstereceğim arkadaşlar. Ama rating değeri float. Burada ise ne istiyor bizden? String bir değer istiyor. Direkt ratingi yazarsam hata alırım. Yani şu şekilde ratingi yazayım. Bakın hata alıyorum. Ne yapmam lazım? Bunu string'e çevirmem lazım. Kesiyorum bunu. String nokta value of diyorum. Bu şekilde bütün değerleri string'e çevirebilirim arkadaşlar. Çalıştırdım. Geldim arkadaşlar bakın. Şuradan tıkladığımda yani bunun aslında işareti değiştiğinde ne oldu? Bakın 3, 2.5, 1.5 gibi değerlerini değiştirebiliyorum arkadaşlar. Bir de burada rating bar'a müdahale edelim. Değeri değiştikten sonra rating bar'ın kendisine nokta set enable yapalım mesela arkadaşlar. Hep böyle yapıyoruz ya. False diyeyim mesela. Burada hani rating bar'a müdahale edebildiğimizi gösterelim arkadaşlar sadece.
Geldim bakın. <clears throat> Herhangi bir değişim yapmadım. Bu set on rating bar change listener'da olması gerekiyor bunun. Herhangi bir değişiklik yok arkadaşlar. Ben burada bir değişiklik yaptığımda değişikliğin değeri text view'de gözükecek. Hemen altından rating barı pasif duruma getirecek. Bakın değişti ve rating bar pasif duruma geçti. Müdahale edebiliyor muyuz? Edebiliyoruz. Bir de arkadaşlar <clears throat> şurada from user var. Artı diyorum. From user. Bu da ne olacak arkadaşlar? Değer kullanıcıdan mı gelmiş, kullanıcıdan gelmemiş mi? O değeri kontrol edeceğiz. True veya false bir değer dönmesi gerekiyor. Çalıştırdım, geldim. Uygulama yüklendi arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yok. Kullanıcıyım ben. Kullanıcı değeri değiştirdi. Bakın 3 true. Niye? Çünkü değeri ben değiştirdim arkadaşlar. 1.5 true. Direkt varsayılan da gelse veya atıyorum veri tabanından falan herhangi bir yerden değeri çeksek o zaman da true değeri gelmeyecek. Bir de ne yapalım arkadaşlar? Gönder butonuna bastığında bakalım gönder butonuna bastığımızda ne olacak? Gönder nokta set on click listener new boşluk on click listener diyorum arkadaşlar. Şimdi rating barda puan değiştiğinde arkadaşlar çalışacak olaylar burada. Burada ne yapıyoruz? Rating barın kendisine müdahale edebiliyoruz. Oy oranını değiştirebiliyoruz. Veya oy oranını görebiliyoruz. Aynı zamanda bu kullanıcıdan mı gelmiş yoksa işte kullanıcıdan gelmemiş mi? Bu değerleri kontrol edebiliyoruz. Fakat buton gönderdi arkadaşlar sadece kontrol olarak V var. Başka da hiçbir şey yok. Sadece ne yaparım arkadaşlar? Şuradaki rating bar var ya. Bunun bazı özelliklerini görebilirim mesela. Buton tıkladığımda rating bar nokta dediğimde rating barın kendi özelliklerine ulaşabilir. Mesela ne? Get rating. Ne olacak arkadaşlar get rating'de? Burada bir değer dönecek bana. Bunu toast mesajıyla yazdırayım. Get rating nokta to string. Bunu ne yapmam lazım? String'e çevirmem lazım arkadaşlar. String'e to string yapayım dedim ama yok. String nokta value of'la string'e çeviriyorum arkadaşlar bu değeri. Toast mesajı olarak butona tıkladığımda rating barın değeri neyse onu döndürecek. Yani buradaki parametreler farklı, buradaki parametreler farklı. Sen set on click listener'da bazı şeyleri yapmak istiyorsan bunu üzerine tıklanan bir tane view kontrolünün özellikleri neyse ona göre değerlendirmen lazım. Ama set on rating bar change listener'da ne olacak arkadaşlar? Bunun kendine ait özellikleri var. Rating bar var, buradaki oy var, kullanıcıdan mı geliyor, oradan mı geliyor? Bu parametreleri kullanıp daha fonksiyonel bir uygulama yapabilirsin.
Bakın 2.5 yaptım. Güzel. Göndere tıkladığımda arkadaşlar 2.5 değeri döndü burada. 1.5 yaptım. Göndere tıkladığımda 1.5 değeri döndü. Dediğim gibi butonda sadece ne yapabiliyorum? Rating bar. Yani burada çağırdığım rating bar nokta dediğimde burada arkadaşlar özellik ve metotları kullanabiliyorum. Burada da yine o özellik ve metotları kullanabiliyorum. Fakat bu rating değil, şuradaki rating bar'dan bahsediyorum. Rating bar'ın nokta dediğimde yine bu özellik ve metotlarını kullanabiliyorum. Aynı zamanda arkadaşlar parametre olarak gelen şu değerleri kullanabiliyorum. Bu arkadaşlar buton gönder, yani butona tıklandığında var olan durumu kontrol edebiliyoruz. Üsttekinde ise o rating bardaki durum değiştiğinde otomatik olarak tetikleniyor zaten arkadaşlar. Bak şöyle görelim hemen. Burada ben mesela burada değişikliği yapar yapmaz hemen burada gözüküyor. Fakat gönder butonuna tıklamadığım için altta herhangi bir toast mesajı yok. Burada gönder butonuna tıklıyorum. Var olan durumu bize döndürüyor arkadaşlar gördüğünüz gibi.